Yukarıdaki sözleri söyleyen bir kişi Selanik ile ilgili durumlarından hangilerine örnek gösterebilir diye soruluyor. Selanik şehri Mustafa Kemal'in kişiliğinin oluşmasında büyük bir yere sahiptir sözünü söylemiş. Çünkü Selanik'in basın yayın hayatı gelişmiştir arkadaşlar. Çok sayıda basılı eser vardır. Gazeteler, dergiler, Avrupa'da yeni çıkan kitaplar buraya çok kolay bir şekilde ulaşır. Çünkü buranın demir yolu çok önemli. Bir de limanları var, çok meşhur. Ve farklı fikir akımları da bu yüzden bir bünyesinde barındırıyor. Bundan dolayı yani Mustafa Kemal'in kişiliğinin oluşmasında çok büyük bir yere sahip oluyor. Aynı şekilde kültürel çeşitliliğe de sahiptir. Bu da Mustafa Kemal'in dünyaya bakış açısını geliştiren bir şeydir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız E oluyor. Buna göre adı geçen isimlerin Mustafa Kemal'de fikirlerinden hangilerinin oluşmasına etki ettiği söylenebilir. Bakın Mustafa Kemal'i fikri alanda etkileyen düşünürler ve yazarlar var. Mesela Ziya Gökalp, Namık Kemal, başka Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret, Jean-Jacques Rousseau ve Montesquieu gibi isimler. Şimdi bu isimler Mustafa Kemal'i, Atatürk'ü hangi alanlarda etkilemiş olabilirler? Mesela Namık Kemal'den arkadaşlar vatanseverlik bilgisini aldı. Daha doğrusu duygusunu. Ziya Gökalp'ten milliyetçiliği aldı. Tamam mı? Mesela Mehmet Emin Yurdakul'dan, Yurdakul'dan da milliyetçiliği aldı. Tevfik Fikret'ten inkılapçılığı aldı. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu gibi isimlerden de cumhuriyetçiliği aldı. Dolayısıyla Mustafa Kemal böyle farklı yazar ve düşünürlerden etkilenerek Atatürk oluyor. Cevabımız bu yüzden E şıkkı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Bakalım Mustafa Kemal evet bir yerde görev yapıyormuş. O da ateşe militerlik askeri elçi. Bu görevde iken Birinci Dünya Savaşı başlamıştır diye soruluyor. Daha doğrusu söyleniyor. Arkadaşım buraya getireceğimiz şey Sofya olacak. Şimdi belki burada birçok arkadaşımız Şam bölgesini yapmıştır ama Şam Mustafa Kemal'in ilk atandığı yer, ilk görev yeri. bin dokuz yüz beş. Dolayısıyla bu olmaz. Birinci Dünya Savaşı başladığında yıl bin dokuz yüz on dört. Tamam mı? Selanik'te zaten böyle bir görev almıyor. Trablusgarp'ta Mustafa Kemal arkadaşlar bin dokuz yüz on birde bulunuyor. on ikide de devam ediyor savaş. Dolayısıyla burası da olmaz. Manastır ve Selanik arkadaşlar eğitim gördüğü yer. Görev aldığını almayacağız oraya. Dolayısıyla buraya Birinci Dünya Savaşı başladığında Sofya olarak alabileceğimiz şık olacak. Buna göre numaralandırılmış okullardan hangileri yer değiştirirse öğrencinin yaptığı yanlışlık düzeltilmiş olur. Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okulların sırasıyla yazılmasını isteyen öğretmen bir öğrencinin aşağıdaki gibi sıralama yaptığını görüyor.
Mesela Mustafa Kemal'in mahalle mektebine gittiğini yazmış. Oradan sonra Şemsi Efendi Okulu'na yazıldığını söylemiş. Yine Selanik Askeri Rüştiyesi, Mülkiye Rüştiyesi, Manastır Askeri İdaresi ve Harp Okulu var. Şimdi gençler biraz mantık yürütelim. Atatürk'ün ilk gönderildiği okul evet mahalle mektebidir. Bu bir, doğru. Hatta onun ardından babasının bir hani isteğidir, Batı tarzında eğitim görsün diye. Hakikaten öyle olacaktır. İlk önce annesinin dediği mahalle mektebi, daha sonra Şemsi Efendi okuluna yazılacaktır. Batı tarzda eğitim görüyor. Ama babasının vefat ettiği tarihler ne oluyor? Selanik arkadaşlar Mustafa Kemal'in artık yani okullarının devam edeceği bir yer olmayacak ama daha sonra kendisi bu bölgeye geri gelecek ve burada bakın dikkat, Mülkiye Rüştiyesi'ne önce yazılacak. Rüştiye ortaokuldur. Şimdi Mülkiye Rüştiyesi'ne yazılacak çünkü Mülkiye Rüştiyesi devlet adamı yetiştirmek üzere. Bakın diğeri askeri rüştiye, bu asker yetiştirmek için, diğeri mülkiye, siyasal bilgiler gibi düşünün, kaymakam gibi idari bölümlere girebilirsiniz burada. Şimdi o yüzden Mustafa Kemal önce bir Selanik askeri rüştiyesine yazdırılıyor ama o burada durmayıp ortaokul sınavlarına giriyor. Askeri ortaokul sınavlarına. Ve dolayısıyla üç ile dört yer değişmesi lazım. Yani önce siyasi bilgiler, sonra askeri rüştiyeye geçecek ve askeri idadiden de bakın zaten devam edecek. Yani önce ortaokul sonra lise. Burada bir sıkıntı olmaz herhalde. Burada da askeriyeden devam edeceği için buraya askeri okulun geleceğini alalım. Cevap o yüzden üç ve dört olur. Aşağıdakilerden hangisi otuz bir Mart ayaklanmasının hareket ordusu tarafından bastırılması sonucunda gerçekleşen gelişmelerden biridir? Şimdi bakın buraya arkadaşlar. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi demiş. Ya otuz bir Mart ayaklanması bir darbe girişimi gibiydi değil mi? Padişah şey meşrutiyeti rejimi e, sona erdirmeye yönelikti. Ama burada tahtta Abdülhamit vardı, ikinci Abdülhamit. Dolayısıyla burada Abdülaziz demiş, bu olmaz. Hükümetin meclise karşı sorumlu hale getirilmesi. Şimdi buraya dikkat. Hareket ordusu meşrutiyet rejimine karşı yapılan bu ayaklanmayı bastırıyor ve bin dokuz yüz dokuz yılında anayasada bazı değişiklikler yapıyor. Bu yaptığı değişiklikler de diyor ki bundan böyle hükümet arkadaşlar padişaha değil nereye? Meclise karşı sorumludur. O yüzden yürütme yetkisi pardon yasama yetkisinin arkadaşlar gücü artıyor ve yürütme yasamaya bağlı oluyor. Dolayısıyla B olacak bu değişiklikler arasında var. Padişahın arkadaşlar dikkat edin sansür yetkisinin padişah sansür yetkisinin verilmesi. Hayır, bu padişahın sansür yetkisine son veriliyor. otuz bir Mart olayından sonra hareket ordusu isyanı bastırınca. Burada yetki verildi diyor. Hayır, bu yetki alınıyor. Meclis çalışmaları durdurulmuyor. Tam tersi meclis çalışmaları hızlanacak. Çok partili hayata son verilmiyor. İkinci meşrutiyet dönemidir. Çok partili hayatımız devam edecektir. Cevabımız burada bu yüzden B şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi ikinci meşrutiyetin ilan edilmesinde etkili olan dış etkenlerden biridir? Biliyorsunuz Osmanlı'da bu meşrutiyetin ilan edilmesi için hem iç hem dış dinamikler etkili olmuştu. Bakın dış etken hangisiydi burada? Şimdi buradakilerin hepsi dışarıdan bir gelişme değil mi? Yani ya da dışarının müdahale ettiği bazı gelişmeler. Ama Gerçekten ikinci meşrutiyetinkine denk gelen hangisi? Şimdi arkadaşlar Lozan olmaz bin dokuz yüz yirmi üç. Yani burada ikinci meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz yılı. Dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi üçteki olmaz. Berlin Konferansı dediği bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Bu Osmanlı-Rus Savaşı vardı doksan üç Harbi dediğimiz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz. Bu onun sonucunda bak burada arada bayağı fark var. Tersane Konferansı burada bence en böyle çeldirici olabilecek olan bu. Bu arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci meşrutiyet. Tamam, bunu unutmayın. Ben hatta şey yaparım, bu bakın birin T'si tersane arkadaşlar, tamam mı? Tersane Konferansı diye yaparım bunu. Bu olmaz. Paris Konferansı bin sekiz yüz elli altıda var ama hani bu ıslahat fermanı ile alakalı e, ki birçok Paris Konferansı var ama burada konuya göre büyük ihtimal o zaten. Reval görüşmeleri işte arkadaşlar İngiltere ve Rus hükümdarları Reval'de görüşüyorlar günümüzdeki Estonya'da ve bu görüşmeler sırasında Osmanlı Devleti de ne yapıyor? İkinci meşrutiyeti ilan ediyor. Cevabımız bunlardan dolayı A şıkkı oluyor. Trablusgarp Savaşı'nın kaybedilmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulamaz? Arkadaşım, Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on bir yılında başlayan bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması ile sona eren Trablusgarp Savaşı'nı kaybetmiştir. Evet. Peki arkadaşlar niye kaybettik Trablusgarp'ı? Günümüzdeki Libya. Çünkü burada Mısır, İngiliz arkadaşlar işgali altında. Biz o yüzden karadan asker sevkiyatı yapamıyoruz. Bu etkili. Osmanlı Devleti bölgeye karadan ve denizden yardımı gönderemiyor. O gereken işte yardımı sağlayamıyoruz. Donanmamızın da sıkıntılı olmasından dolayı. Siyasi alanda halifenin dini gücünden yararlanılması. Bakın yararlanmak olumlu bir şeydir. Bize burada bir savaşı kaybettirmez. Dolayısıyla burada halifenin işte destek olması falan olamaz arkadaşlar. Bunu alamayız. Cevabımız çıktı. Ama bu öyle bir şey ki Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ta uğraşırken İtalya, ki İtalya ile savaşıyoruz, bizi barışa zorlayabilmek için on iki ada işgal ediyor. Ve bu sırada bir de Balkan Savaşları çıkınca Osmanlı iki ateş arasında kalıp ne yapacaktır? Teslim olacaktır. O yüzden de Uşi Antlaşması'nı imzalayıp Trablusgarp Savaşı'nı bitirecektir. Osmanlı Devleti'nin ikinci Balkan Savaşı'nda geri aldığı yerler arasında şehirlerinden hangileri bulunmaktadır diye soruluyor ki arkadaşlar ikinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı ülkesi, Osmanlı ne yapıyor? Diğer Balkan ülkelerinin birbirlerine savaşmasını fırsat vererek bazı yerleri geri alıyor. Şimdi Selanik'i kurtaramamışız arkadaşlar. Bu olmamış zaten. Çünkü çok daha batıda kalacak. Oraya almak mümkün değil. Ama Kırklareli ve Edirne gibi yerleri arkadaşlar Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı'nda diğer Balkan devletleri mesela Sırbistan, Karadağ, Yunanistan arkadaşlar ve Romanya katılmıştı. Bu devletler Bulgaristan'a saldırıyor.
Biz de fırsat bu fırsat diyoruz ve Edirne Kırklareli'ni geri alıp cevabımızı D şıkkı yapıyoruz. Bu durumla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bulgarlar birinci Balkan Savaşı'nda Kırklareli ve Edirne'yi işgal edip Çatalca'ya kadar ilerlemiş. Yunanlılar da Selanik'i ele geçirip Ege adalarını işgal etmiştir. Ayrıca Sırplar Üsküp ve arkasından Manastır işgal ederken Karadağlılar İşkodra'yı ele geçirmiştir. Tüm bu gelişmeler yaşanırken de Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiştir. Şimdi demek ki arkadaşım şuraya bakın. Osmancılık politikası demek ki başarıya ulaşmamıştır. Doğru mu? Doğru. Devam. Arnavutluk Osmanlı Devleti'nin zor durumunu fırsat olarak değerlendirmiş mi? Bak benden ayrıldı. Yani toprak bütünlüğümüz kalmayınca da bağımsız oldu. Eğer gerçekten şu Osmanlıcılık bile ilerlemiş olsaydı, yani başarıya ulaşmış olsaydı Arnavutluk da bizden ayrılmazdı. Diğer Balkan devletleri bize zaten hiç saldırmazdı. Dolayısıyla iki öncülüme birden ulaştım ve burada arkadaşlar kaybettiğimiz yerler var. Bakın bir sürü yer saydı. Buradan Türkler, Müslümanlar ne yapacaklar? O milletlerin boyunduruğu altında kalmak istemeyen birçok Türk arkadaşlar ne yapacak? Göç edecek. Peki gelemeyenler var, onlar ne olacak? İşte onlar bizim Balkan Türkleri azınlık sorunumuz olarak adlandırdığımız gruplar olacak. Cevabımız da E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda toprak kaybetmesiyle gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır? Arkadaşım, Balkanlar bizim çok önemli bir bölgemizdi. Türklerin yoğun olarak yaşadığı Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden itibaren bakın yerleştiği iskan politikasını, yani Türkleri yerleştirdiği önemli bir bölgeydi. Hatta biz Osmanlı Devleti açısından düşünürsek birçok yerin Anadolu'dan önce Osmanlı eline geçtiğini görüyoruz. Şimdi evet, milliyetçilik düşüncesini o yüzden Balkan Savaşları'nda toprak kaybı yaşarsak o bölgelerden bir de gelen insanların çektiği acılarla da iyice yoğrulunca milliyetçilik düşüncesi Anadolu'da da güçlenecek. Türkler Balkanlarda maalesef ne olacaktır? Az sayıda kalacaklardır. Az sayıda kaldıkları için azınlık durumuna düşeceklerdir. İttihat ve Terakki Cemiyeti bu dönemde de ne yapmıştır? İktidarını güçlendirmiştir, kuvvetlendirmiştir. Çünkü burada yaşananlarla birlikte arkadaşlar bir Türkçülük akımı yükselişe geçiyor ve İttihat Terakki'nin de bu dönemlerde uygulayacağı politika budur. İtalya, Trablusgarp Savaşı'nın sonucunda bölgelerinin hangilerinde gücünü doğrudan artırmıştır? Şimdi arkadaşlar Trablusgarp neresi? Libya. Libya nerede? Kuzey Afrika'da. Doğru değil mi? O zaman Kuzey Afrika'da gücünü artırır. Devam ediyorum. Anadolu'ya gelmedi ki. Anadolu'ya bu anlamda ayak bile basmadı ki. Bir yer koparamadı ki. Dolayısıyla Trablusgarp Savaşı'ndan sonra niye Anadolu'da güçlensin İtalya? Devam. Bak Doğu Akdeniz diyor. Arkadaşlar Akdeniz'i biz bir bütün olarak alalım. Şurada Mısır var, Trablusgarp var, işte Kıbrıs var vesaire. Sonra tekrar Anadolu başlayacak.
Ama çok dikkat edin. Burası nihayetinde Akdeniz'in doğusu değil mi? Evet. Akdeniz daha batıya doğru gidiyor. O zaman gerçekten İtalya Trablusgarp'ta hakimiyet elde ediyor ya. Dolayısıyla ne yapmış olacak? Denizlerde de güçlü olduğunu anlayacağım. Doğu Akdeniz'de de daha doğrusu güçleneceğini bileceğim. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları öncesinde Osmanlı Devleti'nin egemenliği altında bulunan yerler arasında gösterilemez? Arkadaşlar bilenle bilmeyeni çok iyi ayırt edecek bir soru geliyor. Bakın şimdi. Batı Trakya Balkan Savaşı başladığında Osmanlı'nın elindeydi. Mesela Makedonya Osmanlı'nın elindeydi. Arnavutluk da Osmanlı Devleti'ne bağlıydı ki Doğu Trakya dediğimiz Edirne, Kırklareli gibi yerler de bize bağlıydı. Ama Bosna Hersek ikinci Meşrutiyet sırasındaki karışıklıklardan faydalanan Avusturya tarafından topraklarına ilhak edildiği söylenendi. Tamam mı? Dolayısıyla Bosna Hersek Balkan Savaşları başlamadan önce elimizde zaten değildi arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa görevlerinden hangilerini Osmanlı Devleti adına yürütmüştür? Evet. Sonuçta Mustafa Kemal bir Osmanlı subayı. Osmanlı'nın bir askeri, bir devlet adamı. Bak şimdi arkadaşım, Sofya Ataşe Militerliği. Bu görevi bin dokuz yüz on üçte bulunuyor ya Sofya'da. E, Osmanlı gönderiyor. Kim gönderecek? Yıl bin dokuz yüz on üç. bin dokuz yüz on ikiler, on üçler. Şimdi Temsil Heyeti Başkanlığı. Şimdi burada bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi yirmi bir kongreler dönemi, işte Erzurum Kongresi toplanacak. Amasya Kongresi'nde, Amasya Genelgesi'nde daha doğrusu söylenmiş arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nde kurulmuştu temsil heyeti. Ama bunu Osmanlı Devleti adına değil, bunu Temsil Heyeti Başkanlığı adına yaptı. Daha doğrusu temsil heyetini burada kurdu. Dolayısıyla bu olmayacak arkadaşlar. Bu Anadolu Hareketi adına. Üçe bakalım. Hareket Ordusu Kurmay Başkanı. E hocam bu ne zamandı? Bu Osmanlı Devleti'nin bin dokuz yüz dokuz hareketleri vardı değil mi? Meşrutiyete karşı otuz bir Mart isyanı. Bu dönemde Osmanlı Devleti'ndeydi Atatürk ve oraya bağlıydı daha doğrusu ve Kurmay Başkanı olarak da buraya katılmıştı. Cevabımız bu yüzden Osmanlı adına buradaki faaliyetleri yürüttüğü için C şıkkı olacak.